Merhaba değerli takipçiler. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili çok soru geldi. Çok soru geldi ve ben de bir video çekmeye, bütün soruları hepsine birden cevap vermek için bir video çekmeye karar verdim. Bugün şöyle bir haber paylaşıldı sayfalarda. Hande Erçel polis çevirmesinde soru cevaplandırıyor. Gazetecilerin sorularını cevaplandırıyor. Ve Kerem Bürsin'le aralarındaki ilişki soruluyor kendisine. Kerem Bürsin'le çok iyi arkadaşız diyor Hande Erçel. Ee, ve Murat Dalkılıç'ın eski aşkı Murat Dalkılıç'ın e, takipten çıkması soruluyor. Bu konuda ne diyeceksiniz diye. Murat'la arkadaş ayrıldık diyor. Hep arkadaş, arkadaş olarak ayrıldık diyor. Ee, yeni sevgilisiyle de arkadaş, eski sevgilisiyle de arkadaş. Hep arkadaş, sevgili yok. Yok sevgili. Hep arkadaş. Hep masum ilişkiler. Hiç öyle yani başka türlü yanlış anlayacağınız bir şey değil. Yani sevgili olmanın nesi yanlış anlaşılacaksa e, sürekli olarak bir gizlilik, bir e, saklama içindeler. E, Hande Erçel ile Kerem Bürsin benim görüşüme göre, ben bunu bütün videolarımda sorduğunuz zaman da zaten e, soru cevap yaptığım zaman da söylüyorum. Bir ilişki içindeler, bir beraberlik içindeler. Bu zaten belli oluyor. Her hallerinden belli oluyor. Sevgili değiliz desin. Diyemez ki. Arkadaşız diyor. Sevgili misiniz, değil misiniz diye sordukları zaman arkadaşız diyor. Sevgili değiliz lafını da diyemez. Diyemez. Dili varmaz ona. Dili, var, dili varmaz çünkü benim fikir fikrim, benim görüşüm, hür irademle düşündüğüm zaman, bir gazeteci olarak olayları değerlendirdiğim zaman onların sevgili olduğu fikrindeyim ben. Hande Erçel'le Kerem Bürsin'in. Ee, ve bugün e, pek çok arkadaş onların birlikte olmasını arzu eden, onların e, aşklarının e, sürmesini, aşk yaşamalarını, birlikte olmalarını, birlikte mutlu olmalarını isteyen pek çok genç e, üzüntülerini dile getirdi. Hande Erçel'in bu cevabından dolayı e, Bilal abi hanker yokmuş. Bilal abi onlar sevgili değilmiş. Bilal abi her şey yalanmış. Bilal abi yani çok üzüldü gençler. Çok üzüldüler. Ben de onlara diyorum ki buradan üzülmeyin. Üzülmeyin çünkü gerçek öyle değil. Yani ben e, bunca zamandır bu işi yapıyorum. Bütün tecrübelerime dayanarak ünlüleri çok iyi tanıyorum. Genel olarak psikolojileri birbirine çok benzer. Çok benzer. Yani ünlülerin psikolojisi, ünlü psikolojisi birbirine çok benzer. Tabii ki kişiler farklı karakterlerdedir. Elbette öyledir. Ama bütün ünlüler yaşadıkları özel ilişkileri gizlemek isterler.
Kamuoyu da onları var eden, onları alkışlarıyla bir yere getiren milyonlar da ünlülerle ilgili pek çok şeyi bilmek isterler. Onların en doğal hakkıdır bu. Ve merakla gazetecileri sıkıştırırlar. Lütfen araştırın, bildiklerinizi bize anlatın. Lütfen gerçekleri siz bulursunuz, siz bilirsiniz, bize gerçekleri anlatın. Ben de bu görevimi, kanunların bana verdiği yetkiyle bu görevimi yerine getiriyorum. Ee, ve araştırdığım zaman, değerlendirdiğim zaman onların birlikte olduğunu, onların sevgili olduğuna eminim. Eminim. İçiniz rahat etsin. Tabii ki şu anda açıklamak istemiyorlar. Bunun pek çok nedeni var. Pek çok, bir önemli nedeni dizinin etkilenmemesi için. Çünkü eğer sevgili oldukları ortaya çıkarsa kimse diziye inanmaz. Dizide bir kurmaca bir hayat var çünkü. Dizide bir senaryo canlanıyor. Ve gerçek hayatı herkes e, onların gerçekte sevgili olduğunu, gerçek hayattaki Kerem'le Hande'yi herkes konuşacağı için ve bütün medya bu konuya ağırlık vereceği için dizi güme gider. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar diziyi izlemeyi bile bırakır. Hayranları büyük bir coşkuyla, sevinçle gerçek hayatta onları takip edebilmek için. Dizideki karakterlerin aşkını artık ikinci plana atar insanlar. Çünkü oradaki çok sevdikleri oyuncular gerçek hayatta aşk yaşıyorlardır. Onun peşinden gider insanlar. Dizideki karakterleri bir kenara bırakırlar ve dizi çöker. Dizi çökünce ne olur? Orada çalışan yaklaşık yüz elli kişi ekmek yiyemez, işsiz kalır. Yayından kalkar dizi. İnanın bana olur bu. İnanın bana olur bu. Yani insanlar ekmeğinden olurlar. O yüzden e, mümkün olduğu kadar herkes gizliyor. Dizi çalışanları da gizliyor. Dizide bir sürü insan biliyordur bu ilişkiyi. Bilmez olur mu? Bir sürü insan, karavana girip çıkan bir sürü insan var görevleri gereği. Kıyafet giydiren, ayakkabısıyla ilgilenen, işte takısıyla ilgilenen, koluna takısını takan, biri yüzüğü takıyor, biri saçını yapıyor, biri makyajını yapıyor, makyajını yapıyor. Bir sürü insan var. Biri gömleğini değiştiriyor Kerem'in, biri geliyor senaryo hakkında bilgi veriyor, biri yönetmen yardımcısı geliyor, çekimlerle ilgili konuşuyor. O sırada yani orada olan biten pek çok şeye şahit oluyorlar. Hande'nin Kerem'in omuzundan, Kerem'in yanağından bir öpücük alması, Kerem'in Hande'nin omuzundan bir öpücük alması, orada iş arasında, çalışma arasında, set arasında.
Ve bunlar e, sevgili olan insanlar başka türlü bakar, öper birbirini. Arkadaş olanlar öpmez omuzundan, niye girip öpsün? Öyle değil mi? Hangi arkadaşınızın gidip gıdısından öpüyorsunuz? Ve bunlar doğal şeyler ama. Doğal şeyler. Bugüne kadar setlerde ne olaylar, ne aşklar biliyorum, tanık oldum, duydum, anlatılana şahit oldum. Oraya gazeteci olarak gidip setlere de gördüklerim var. Eski sinema setleri. Şimdi setlere randevusuz gidemiyorsunuz. Biz o zaman giderdik. Tanırdık çünkü yönetmenleri, oyuncuları falan çok samimiydik insanlarla. Rahat rahat giderdik ve izlerdik seti. Şimdi almıyorlar diziler. Çünkü eğer gazeteciyi alsalar neler çıkacak oradan. Bombalar patlayacak. Bom bom bom. E, Hande Erçel ile Murat Dalkılıç elbette tabii ki arkadaş kalamazlardı. Bu kadar kaldıkları da zaten beni şaşırtıyordu. Murat Dalkılıç e, hem çok akıllı hem çok saf. Hem çok akıllı hem çok saf. E, ve Hande Erçel ona bana göre ders verdi. Murat Dalkılıç'a bir hayat dersi verdi ayrıldıktan sonra. Murat Dalkılıç çünkü çok üzdü. Birliktelerken Hande Erçel'i o birliktelikleri süresince üç yıl sürdü değil mi onların ilişkisi e, aşağı yukarı. O üç yıllık ilişki süresinde defalarca üzdü. üç kere falan ayrıldılar onlar. Her üzdüğünde ayrıldılar. Ve e, zaten karısını da üzmüştü. Karısından da boşanma sebebi, sebebi çok üzmüştü karısını da. Yani kadınlar en çok neye üzülür? Sevdiği erkekle ilgili. Üzmüştü karısını. Boşanma sebepleri de üzmesi. Ve Hande Erçel finalde ona unutamayacağı bir ders verdi. Ee, ve Murat'ın da aklı başına geldiği zaman, Murat Dalkılıç da bu ilişkiyi öğrendiği zaman Kerem Bürsin'le yıktı geçti ortalığı. Herkesi engelledi. Herkesi Hande'nin çevresinde. Hande de Murat Dalkılıç'ı sadece takipten çıkmadı, engelledi aynı zamanda. Hande'nin tarzı o. Hande herkesi engeller. Engelliyor da zaten. Kafası bozulan insanı engelliyor. Yani Hande Erçel sadece takipten çıkmakta kalmıyor. Murat'la sevgiliyken Murat'ı engelledi. Evet. Bundan iki sene evvel. Sonra annesi ölünce barıştılar, hatırlayın. Engellemişti o ayrıldıklarında. Engellemişti. Ee, Kerem Bürsin'le çok yakışıyorlar birbirlerine. Çok iyi bir çiftler. Hande Erçel'le Kerem Bürsin hem oyuncu olarak çok iyi bir çiftler, hem insan olarak birbirlerini arkadaş olarak, sevgili olarak, dost olarak her bakımdan birbirlerini çok iyi tamamlıyorlar.
Yani bu ilişkide evlilik olur mu? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Olmaz. Yani şu anda fikrim bu. Şu anda fikrim bu. Onları bir de e, rahatken görmek lazım. Şu anlamda rahatken. Yani bu dizinin ötesinde, dizi bittikten sonraki e, aşklarını nasıl bugün Demet Özdemir story paylaşmış sevgilisiyle, Oğuzhan Koç'la. Yani o, o durumda görmek lazım onları da. Rahat oldukları zaman, serbest oldukları zaman görmek lazım. Ee, Demet Öz, e, Hande Erçel'le aklım başka bir şeye gitti. Demet Özdemir Oğuzhan Koç'la ilişkisini duyulmasını çok istiyordu dedim dünkü yorumumda. Çok istiyordu. Öyle de yazımda da öyle yazdım. Bilal Özcan nokta com internet sitemde yazdığım yazıları okuyun. Orada da öyle yazdım. Ee, ve bilinmesini istedi. Herkesin bilmesini istedi. Onun için gazeteci neredeyse sormadan açıkladı. Yılın aşkı dersiniz artık. Fotoğrafımızı çekmişler. Evet, yılın aşkı dersiniz artık. Demet Özdemir her şeyi gizleyen bir kadındı. Her şeyi gizler. Her şeyi. Her şeyi bugüne kadar. Can Yaman'la bile ilişkisini gizledi. Ki Can Yaman'la başroldeydi günde on altı saat. Onunla bile ilişkisi ama Oğuzhan Koç'a fena aşık olmuş gibi herkes bilsin istedi Demet Özdemir ve e, storiesinde de hemen paylaştı. Hemen bugün storiesine koydu. E, bir takipçimiz de yazmış Bilal abi yine bildin diye. Ya yok. Yani ben bilmek için öyle özel bir gayret sarf etmiyorum. Sadece tecrübelerime, bilgilerime dayanarak yorum yapıyorum. E, Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in aşklarını ilan etmesi için daha vakit var. Daha çok vakit var. Sıkı takip ederseniz zaten bazı fanlar çok çılgın. Aman Allah'ım, olamaz böyle bir şey. Nasıl takip ediyorlar? Çok sıkı takip ederseniz her şeyi ortaya çıkarabilirsiniz sizler. Gazeteciye bile gerek kalmaz. Hande Erçel ile Kerem Bürsin konusunda e, tekrar söylüyorum. Onlar benim fikrim sevgililer. İstediği kadar Hande Erçel ne diyecekti canım? Allah aşkına orada çevirmede. Sevgiliyiz biz, sevgiliyiz, aşk yaşıyoruz. Bunu bekliyordunuz. Böyle mi diyecekti? Tabii ki inkar edecek. Bugün, bugüne kadar neyi inkar etmediler ki? Hep inkar. Hep inkar. Murat'a Dalkılıç'a rastlasın, rastlasın arkadaşlar, sorsunlar. Murat Dalkılıç da der. Arkadaş olarak ayrıldık onunla der. Halbuki nasıl engelledi? Nasıl sildi? Etrafındaki bütün arkadaşlarını da sildi. Peki arkadaşlar, eğer abone değilseniz abone olun lütfen. Ve beğen yapmayı da ihmal etmeyin, olur mu? Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın soru soru açacağım Instagram hesabımda. Bilal Özcan Official'da. Görüşmek üzere.